Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda yine çekmeyen veya gidemeyen, ne yaptıysam düzelemeyen motor hakkında kısaca bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Düzelmeyen motorlarınızın düzeleceğini de iyi biliyorum arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda ne yapıyoruz? Bu videomuzda arkadaşlar karbüratör şamandıra iğnesini tutan çentiğin daraltılması ile ilgili kısaca bir video yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, karbüratörümüzü söküyoruz karbüratörümüzü. Şimdi bakın, bu karbüratörümüzde içinde iğnemizi görüyorsunuz. Yakıt memesini görüyorsunuz. Karbüratörün altını ben gevşettim. Yakıt memesi ve gaz valfini görüyorsunuz. Siz gaza basıp çektikçe içinde gidip gidip geliyor ve o yakıt memesinden çıkan yakıt doğruca pistona hava ile beraber gönderiliyor arkadaşlar. Bunun karbüratörün mantığı budur. Motorlarınızda çekmeme durumunda ne yapacağınızı ben bu videoda size anlatıyorum ve tamamıyla kurtuluyorsunuz. Özellikle belirteceğim arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, bütün videolarımız part part geliyor ve gelecek de arkadaşlar. Şimdi karbüratörümüzü şöyle güzelce inceledikten sonra genel durumu zaten biliyorsunuzdur siz. Yakıt memesi falan vesaire. Şu anda şamandıramızı aldık arkadaşlar. Şamandıramıza bakın, bu şamandıra ne işe yarıyor onu bilmemiz gerekiyor. İçine benzin dolduğunda yukarı çıkaraktan benzin akışını durdurmaya yarıyor. Eğer zaten durmazsa karbüratörünüz aşağıya sürekli benzin akıtacaktır. Ve durmayan vana açık olduğu sürece mutlaka motorun altına benzin akacaktır. Benzininizi de bitirir ve düzensiz çalışma meydana gelecektir arkadaşlar. O mutlaka bilin. Şu şamandıra iğnesi. Bu arkadaşlar benzin dolunca yukarıya kapatıyor ya. Bu şamandıra iğnesini tutan çentik eğer araya açtıysa motorunuzda ne kadar ayar yapmaya çalışsanız da motorunuz benzini içecektir. Bakın, yani yakmayacaktır, içecektir. Çeşme hortumu gibi içecektir arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Ne yapıyoruz? Şamandırayı söküyoruz. O aradaki mesafeyi daraltıyoruz. İğneyi yerine tekrar takıyoruz ve karbüratörün montajını yapıyoruz. Yukarıdan iğne ayarını da karbüratörünüzün ikinci çentiğe alıyoruz. Sizin motorunuz %80 düzeliyor. Birçok motorda bu durum başa gelmektedir arkadaşlar. Bundan bu şekilde kurtuluyorsunuz. Bu iğneye çok dikkat ediyorsunuz. Eğer bu iğne arayı çok açtıysa bakın, tekrar iyice söküp dağıtıp size gösteriyorum. Şu karbüratör şamandıra iğnesi benzin akışını tıkamaya yarar. Şamandıra benzini gördüğünde, yani karbüratörün altı benzinle dolduğunda bu şamandıra içi boş olduğu için, hafif bir malzeme olduğu için yukarıyı tıkar ve olayı bitirir, benzini kapatır. Şu arasındaki tırnağı var ya, bu iğneyi tutan o tırnağımız Eğer arayı açtıysa motorunuz kesinlikle benzini içecektir. Yolda düzgün gitmeyecektir. Bayırda boğulmalar başlayacaktır. Benzin akışı havayla beraber fevkalade artacaktır. Motorunuz hem çok yakacak hem düzensiz çalışacak ve özellikle yolda gitmeyecektir. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Boğulan motorlar, kesinlikle düzelmeyen motorların bu şamandıra iğnesini tutan ayar yeri mutlaka ama mutlaka düzenden çıkmıştır. Bakın ben zaten yakıt memesinin altında küçük bir pul koyuyorum. O pul 0.03 mikro. Arkadaşlar o şekilde ben bir ayar yaptım. Fevkalade de işimi görüyor. Yani onu alabilirim de. Ona göre de bir ayar çekebiliriz. Onda sıkıntı yok. Ben bu videoda size bunu anlatıyorum. Karbüratör iğnesini tutan yerin ara mesafesini daraltın. Boğulan motorlarınız, yolda gidemiyor motorlarınız, ayara gelmeyen Planet 5 motorunuz yola da gelecektir, ayara da gelecektir, gazı da yiyecektir arkadaşlar. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlardan ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.